O G C Nice maçının iki yıldızı Dorgeles Nene ve İsmail Yüksek'i sakatlık korkusuyla Samsun deplasmanında kenarda tutan Domenico Tedesco, hatasından kırk beşte döndü. Kerem Aktürkoğlu, Talisca ve Sebastian Szymanski'yi kırk beşte çıkardı. Yerlerine Nene ve İsmail ile beraber Oğuz'u aldı. altmış üçte Edson'u çıkardı, Fred'i alan Alman teknik adam altmış altıda ise Asensio'nun yerine İrfan Can Kahveci'yi sahaya attı. Fenerbahçe uzatmasız yirmi beş dakikayı oyuncu değişikliği olmadan tamamlayacak, eğer sakatlık olursa Tedesco'nun başka hamlesi olmayacak. üç oyuncuyu bu yüzden D E yumuşak G Ş T I R D I Tedesco maçtan sonra kendisine sorulan, devre arasında üç oyuncu değiştirmesinin nedeni nedir sorusuna verdiği cevapla Kerem de dahil Talisca ve Szymanski'yi oyundan aldığını şu şekilde açıkladı. Güç, şiddet, tempo, mantalite, taktik, teknik, her şey.